Merhaba arkadaşlar. Matematik iki dersinin ikinci ünitesi diziler ve serilerde ünite soru ve çözümleriyle beraberiz. Sınava az bir zaman kaldı. Üçüncü ve dördüncü ünite için söz vermiyorum ama en azından ikinci üniteyi sorularını çözeyim dedim. Umarım faydalı olur. İşte başlıyoruz. birden başlayıp otuz ikiye kadar devam eden doğal sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar birden otuz ikiye kadar devam ediyor ve doğal sayılar. O zaman bir, iki, üç, dört diye devam ediyor. Sayılar arasındaki fark hep bir. Dolayısıyla bu bir aritmetik dizidir. Aritmetik dizinin formülünü kullanacağız. Ezberle dediğim formülü vardı arkadaşlar. N terim sayısıydı. A bir ilk terim, A N de son terim. Terim sayısıyla ilk terim son terimin toplamını çarpıyorsunuz. Sonra sonucu ikiye bölüyorsunuz. İşlemleri yaptığımızda otuz iki tane terim var. birden otuz ikiye kadar olduğu için. İlk terim bir, son terim otuz iki. Toplarsanız otuz üç. Dolayısıyla on altı çarpı otuz üç, otuz iki ikiye bölünce on altı çıkıyor. on altı çarpı otuz üç eşittir beş yüz yirmi sekizde doğru cevap Ceyhan oluyor. İkinci soruda bir dizi vermiş. üç, sekiz, on üç, on sekiz diye gidiyor. İlk yirmi terimin toplamı nedir diyor. İlk yirmi terim diyor ama bu nasıl bir dizi ona bakmamız lazım. Her zaman ilk başta buna bakın arkadaşlar. Bakın terimler arasındaki fark hep sabit ve beş. üç ile sekiz arası beş, sekiz ile on üç arası beş. Demek ki bu bir aritmetik dizi. Güzel. İlk yirmi terimin toplamını bulacağız. Terim toplamında ne yapacağız o zaman arkadaşlar? yirminci terimi bulmamız lazım. Çünkü toplam formülümüzü hatırlarsanız işte terim sayısı çarpı ilk terim artı son terim bölü iki idi. Her terim arasındaki fark beş. O nedenle aritmetik seri demiştik zaten. N'inci terimin değeri, bunu sarı yazdım ezberlemek isterseniz diye. yirminci terimi bulmak için arkadaşlar ilk terime n eksi bir çarpı d'yi ekliyoruz. D neydi? Fark. Difference. Fark beş. yirmi terim vardı. Dolayısıyla on dokuz çarpı beş artı A birden arkadaşlar son terimin doksan sekiz olduğunu buluyoruz. E şu formülü ezberlemiştik zaten. Bir önceki soruda da kullandık. Sayıları yerine koyduğumuzda yirmi terim, ilk terim üç, son terim doksan sekiz çarpı ikiye böl dediğimizde bin onla Denizli doğru cevap. Üçüncü soruda bir eşitsizlik vermiş. Bunlara eşitsizlik diyoruz arkadaşlar. Diyor ki aralığında bulunan x doğal sayıların kareleri toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar hangi aralıkta bir kere onu iyi çözmemiz lazım. Bakın x birden büyük eşit, on ikiden de küçük eşit. Yani bu eşit işareti olduğuna göre bir de dahil on iki de dahil. Ve bu aralıkta bulunan doğal sayılar dediğine göre yani bir buçuk, iki buçuk, iki yetmiş beş falan yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, dokuz, on, on bir, on iki dahil ama bunların kareleri diyor. Bunların karelerini toplayacağız.
Dolayısıyla dizimiz böyle bir şey ya da seri olarak da düşünebiliriz. Bunların arasına artı koyarsak. Böyle bir şeyi toplamak nasıl olur? Arkadaşlar bunun için bir formül var. Ne aritmetik ne geometrik. Bakın aradaki fark üç, beş, yedi. Bölseniz dört, dokuz dörde bölseniz dört çıkmıyor. on altıyı dokuza bölseniz dört çıkmıyor. Ne aritmetik ne de geometrik. Bu tür karelerin, tam karelerin toplamı için bir formül var arkadaşlar. Birden n'e kadar sayıların karelerinin toplamı şu formülle bulunuyor arkadaşlar. Bunu ezberleseniz iyi olur. Sınavda çıkar mı bilmiyorum ama n çarpı n artı bir çarpı iki n artı bir. Formül yükü de yapmak istemiyorum. Ama gelirse diye bir kenara yazarsanız çok da ezberlenmesi zor değil. Faydalı olur. Dolayısıyla bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada şunu söyleyeyim. Sınavda olur da beş ile on yedi arası derse, beş ile yetmiş sekiz arası derse o formüle zaten ihtiyacınız var. Çünkü yetmiş sekize kadar nasıl toplayacaksınız tek tek hesap makinesiyle bile olsa. beş ile yetmiş sekiz arasında derse siz yine bir ile yetmiş sekiz arasını bulun. Sonra bir ile dört arasını bulup çıkartın. Anlaşıldı mı? Yani seri tam birden başlamıyorsa bunlarda o şekilde bir uygulama yapın. Birden ilk başta o serinin sonuna kadar bulun. Sonra olmayan kısmı ayrıca toplamını bulup çıkartın. Böyle bir taktik vermiş olalım gerekirse diye. Şimdi arkadaşlar on iki tane sayı var. on iki dolayısıyla n'imiz. on iki çarpı on iki artı bir çarpı işte formülde rakamları yerine koyduğumuzda toplamı altı yüz elli buluyoruz. Doğru cevap Ceyhan. otuz bir ile seksen yedi arasında kalan çift doğal sayıların toplamı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar otuz bir ile otuz, seksen yedi arasındaysa otuz iki ile başlar, seksen altı ile biter. Çift doğal sayılar olduğu için değil mi? Ve çift doğal sayılar olduğu için D ikidir. Yani fark ikidir. Bu bir aritmetik dizidir. Aritmetik dizinin toplamlarına göre yapacağız. Toplam terim sayısı. Şimdi formülümüzde toplam terim sayısı gerektiği için isterseniz ezberleyin, isterseniz mantıken de bulabilirsiniz. Toplam terim sayısı son terimden ilk terimi çıkartıp ikiye bölüp bir eklerseniz bulunuyor arkadaşlar. Son terimimiz seksen altı, ilk terim otuz iki ve de her sayı arasındaki fark iki olduğuna göre yirmi sekiz terim olduğunu buluyoruz. Gerisi şu formülümüzde yerine koymak. yirmi sekiz çarpı ilk terim otuz iki artı son terim seksen altı bölü ikiden arkadaşlar cevabımız bin altı yüz elli iki ile A şıkkı bulunuyor. Beşinci soruda bir dizi seri vermiş. Aslında seri diyor ama aralarında işlem de yok bu arada. Serisinin ilk on terimin toplamı yaklaşık ne kadar yapar? Şimdi bakın arkadaşlar. Elemanlar arasında Bir ilişki var mı? bir ile bir sıfır iki arasında sıfır ikilik bir fark var. Nokta sıfır ikilik. Bununla bunun arasında daha fazla var. Hmm, aritmetik dizi değil. Geometrik dizi mi? Geometrik dizide ne yapıyoruz? Ardışık iki elemanı birbirine bölüyoruz. Bunu buna böldüğümüzde bir nokta sıfır iki oluyor. Bunu buna böldüğümüzde bakın yine bir nokta sıfır iki. Bunu yine buna böldüğümüzde bir nokta sıfır iki. Evet, bunun bir geometrik dizi olduğunu anladık. Bu en önemli keşifti. Ve de oranın bir nokta sıfır iki olduğunu da yakaladık bu bölümlerde her biri için. Şimdi ilk n teriminin toplamını bulmamızı istiyor. Bunun formülü de bu şekildeydi. Bunu ezberlemenizi söylemiştim arkadaşlar. Geometrik dizide ilk n terimin kullan-, e, toplamı. O zaman rakamları yerine koyduğumuzda A bir ilk terim bir. Formülden gelen bir eksi R oran bir nokta sıfır iki idi, onun onuncu üssü. Çünkü on tane terim. N burada terim sayısıydı biliyorsunuz. Bölü bir eksi bir nokta sıfır ikide rakamları yerine koyduğumuzda on nokta dokuz yüz kırk dokuz küsür bir sayı çıkıyor. O da A'ya yakın. on nokta dokuz yüz elli. iki bin lira borcu olan bir kişi borcu bir ay sonra iki bin yirmi lira ödemek zorunda ise bir ay sonra kapatsa iki bin yirmi lira ödeyecek. Aslında yirmi lira fazla ödeyecek değil mi arkadaşlar? Ama biz iki bin yirmiyi ikiye bölelim. Burada bir nokta sıfır bir, tabi ana parayı da hesaba kattığımız için aslına bakarsanız şu sıfır nokta bir, yani bir zaten kendi ana parası. Geriye kalan da yüzde birlik kısım aylık faizi bir ay sonra olduğuna göre bize neyi sormuş? Yıllık bileşik faizi, aylık faizi bir ise arkadaşlar bir yılda on iki ay var. on iki çarpı bir yüzde on iki ile aylık faizini D olarak buluruz. Bu bir geometrik dizi aslında faizler baktığınızda. Sınavda kesin çıkacağını düşündüğüm sorulardan biri arkadaşlar. Bu ne yapmış? Bir tane terim vermiş. İşte A n eşittir üç n kare bölü beş n kare artı yedi. A n dizisinin limiti nedir demiş. Limitte ne yapıyorduk arkadaşlar? N gördüğümüz yere, terimde n gördüğümüz yere sonsuzu koyuyorduk. Ama şu haliyle n gördüğümüz yere sonsuzu koyarsak sonsuz bölü sonsuzla belirsizlik elde ederiz. Bu tür sorularda n, n kare, n küp ne parantezini alabiliyorsanız o parantezini alın. Burada n kare parantezini alabiliyoruz. İkisinde de n kare var arkadaşlar. Dolayısıyla bu parantezi aldığımızda denklemimiz buna dönüyor. Dikkatinizi çekerim. Bu şekle dönüyor. Peki bir taraf n, bir taraf n kare olsaydı ne olacaktı? Bu sefer n küçüğün parantezini alıyoruz. Yani n parantezine. Bir tanesi n küp, bir tanesi n üzeri dört olsaydı n küp parantezini alacaktık. Şimdi Şurada bu hale getirdiğimizde arkadaşlar şu ikisi zaten sadeleşiyor. Amacımız da buydu. Şunlar birbirini götürdü. Şurası arkadaşlar yediyi n kareye bölüyoruz. Bir sayıyı sonsuza bölerseniz o sayı sıfır çıkar arkadaşlar. Tam sıfır çıkma zaman neredeyse sıfır kabul edilebilir. Zaten limit yaklaşmaktır. Tam orası olmayabilir sonuç olarak. Bakın geriye üç bölü beş kaldı. İşlemlerde de görün. üç bölü beş ile doğru cevap Bolu. Neredeyse bir öncekinin aynısı soru arkadaşlar. Yine genel terimi vermiş ve bize limiti soruyor. Limiti sorarken ne yapıyorduk? İşte n yerine sonsuzu koyuyorduk ama daha öncesinde mutlaka n, n kare, n küp ne bulabiliyorsak onun parantezine alıyorduk. Bu işlemi de öyle yapacağız arkadaşlar. Yaptığımızda n kare parantezine aldığımızda n kareler birbirini götürecek. Böylelikle sonsuzun karesi yapmaktan kurtulmuş olacağız. Bir tek n'li ifade şurada var. Bir sayının sonsuza bölümü sıfır olduğundan burayı da sıfır kabul ediyoruz. bir bölü iki kaldığını görüyoruz. Ama işlemleri devam ettirelim. Burada da görelim. Cevap bir bölü iki ile A şıkkı. Dokuzuncu ve son soruda arkadaşlar, onuncu soru yok bu ünitede. Bir seri vermiş. Terimi de üç n kare bölü beş n kare artı yedi yakınsaklığını inceleyin diyor. Arkadaşlar yakınsaklık ne demek yani? Bu rakamlar büyüdüğünde, seri büyüdüğünde belli bir rakama doğru gidiyor mu yoksa sonsuza mı gidiyor? Eğer sonsuza gidiyorsa ıraksak diyeceğiz. Ama belli bir rakama gidiyorsa da yakınsak diyeceğiz. Sanki sonsuza göre limit alırmış gibi düşünelim. Bu soruda yine limit alırken ne yapıyorsak onu yapalım. N kare parantezini alalım. Şurasında n yerine sonsuz koyduğumuzda sıfır olduğunu biliyoruz. üç bölü beş. Bakın arkadaşlar, burada sayılar, n sayıları çok büyüdükçe, sonsuza yaklaştıkça, hatta sonsuz oldukça üç bölü beşe yakın bir sayı ediyor. Dolayısıyla biz buna yakınsak diyoruz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Biraz hızlı çözdüm soruları, farkındayım. Ee, ama faydalı olacağını da umuyorum, en azından inanıyorum. Arkadaşlar birkaç dakika sonra, şu an yirmi Nisan iki bin yirmi üç, bayrama gireceğiz. Kutlamıştım bir önceki videoda ama tabii ki buruk bir bayram bu bayram. Çok büyük bir deprem oldu ülkemizde. İnsanlar sevdiklerini kaybettiler. Yani kutlarken bile içimde bir şey hissettim. Ee, inşallah, inşallah o vatandaşlarımız da yaralarını bir nebze olsun sararlar. Ülkemizde böyle acılar yaşamaz. Daha tedbirli, daha sağlam, daha teknoloji, tekniğe inanan, güvenen ve zorlayan bir ülke oluruz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.